Evet arkadaşlar, Hayali Balıkçı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün böyle bir akşam suyu levrek denemeye geldik bakalım. Oh, rüzgar var tabi. Biraz da yukarıda olunca ipi indirmek zor. Bakalım. İlk atışta taktım direkt. Yine düşük gramajlı jiketlerle silikon sektireceğiz. Çok fazla yemlik balık olan bir mera. Bakalım güzel boy pörçler nasip olur mu? Sizler de şimdiden kanala bir tık yapıp abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bana rast gelsin. Sizlere de keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, suya yaklaştım. Rüzgar yukarıda olunca ipi acayip savuruyor. Aldık. İpi suya değdirmeyi başarınca balık kandırmayı başardık. Bir ufaklıkla başladık ava. İnşallah devamı büyüyerek gelir. Hadi bakalım. Aldık. Yine ufak aldık. Burada turna ihtimali de var arkadaşlar. Ama turna için ayrı bir şey atmayacağız. Yine silikonlarla turna deneyeceğiz. İnce takımla. Nasip olur mu bakalım. Hedefte asıl hedef perch.
Ucunda kaç gram var abi?
Abi 1,5 olması lazım şu an.
Düşün, bir şurada.
Almış. Kendi almış yine. <laughs> Ufak ama ya. Yani büyük perch bekliyordum ya. Daha gelmediler.
Evet, büyükler yok.
Evet, salıyorum. Aldık. Evet, bugünkü en güzel balık arkadaşlar. Hemen salıyorum.
Bu sefer ilk defa ısrar etti arkadaşlar. Ah, gitti. Şöyle bir ufaklık salıyorum. Gel bakalım, gel bakalım.
Evet, salıyorum arkadaşlar. Atlayıp duruyorlar valla. Çok kıyıda vuruyor bana. Çok kıyıda vuruyor. Hadi ya. Çok acayip yakında vuruyorlar ya. İşte arkadaşlar silikon olarak da GrubZ'ni atıyorum. Şöyle göstereyim size. 0,8 gram çiket var. Yine bir ufaklık. Saldık bunu da. Artık saat 7'ye geliyor. Ve tam akşam suyu diyeceğimiz vakit geldi. Yani artık balığın hareketlenmesi lazım biraz. İnşallah büyüklerin gelmesi lazım. Deniyoruz. Bayağı bir bölgeyi turladık. Geri dönüş yolunda artık burayı tekrar deniyoruz yani. Bakalım.
Aldı. Gel bakalım. Güzel bir balık. Şöyle salıyorum. Bir şey ya. Hadi git bakalım. Aldık. Büyük ihtimal turna. Ah, bıraktı.
Yosuna girdi, bıraktı. Bitti mi? Neydi?
Levrek 1 kilonun üstünde.
Hadi be.
Abi turna peşinden kovalıyor. Turna peşinden vuruyor şurada. Bak ucundan devam ediyor.
He?
Bak bak bak. Önüne tatlı şey. Levrek.
Gel bakalım.
Bak abi hepsini kıyıya getirdi ya.
Heh. Fena orada bir ortalık karıştı demin ya. Turna mı?
Vallahi kovalıyoruz bakalım. Turna, levrek, alabalık. Yok adam normalde. Yok adam yok abi. Adam da var burada. Var var adam var.
Ay. Evet, güzel boy. Şöyle gösteriyorum, salıyorum. Yanında da Halil abim var. Bir tane turna kaçırdı. Ben de kaçırdım, bakalım. Denk getirebileceğiz mi? Bak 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 bak.
Aynen abi yine orada.
Bak. Ama bu perch galiba.
Yok abi direkt kovalıyor ya peşinden.
Oo. Peşinden geliyorlar. Evet, balık çok şükür kıyıya gelmeye başladı. Kıyıya gelince de hop aldı. Hoppa İsmet Han. <laughs> Turnayı getirdim bana.
Geldi mi?
<laughs> Ufak.
Tamam.
İyi, turnadayım ya.
Bana geldi.
Alıyorum.
Tam üstüne attım denk geldi.
Heh.
İsmethan uğurlu geldi. <laughs> İsmethan'ın aramasıyla turnanın oltaya binmesi bir oldu.
Aşağıda şey mi var?
Komple üstü ağaç da alta girince atabiliyorsun.
Ha. Ya levrek şeye turna sandım.
<laughs> Yok. Arkadaşlar salıyor.
Beyaz alın dedim, beyaz kesti.
Ha, ufaldılar hemen. <laughs>
Ama bu yeşil nereye gitti ya?
Abi işte onu bulmak lazım da. Acaba işte neredeler?
Şimdi şuradan şöyle geldi.
Evet arkadaşlar, artık hava kararıyor. Ben bir süre daha hava devam edeceğim ama videoyu sonlandırayım burada. Güzel balık gelirse bunun sonuna, olmazsa eklerim. Bugün akşam suyuna geldik. Halil abiyle yine ince takımlarla silikon yüzdürerek dipten ufak gramajlarla perch denedik. Turna ihtimalinde olduğunu biliyorduk. Turna oynaklarını da bazen böyle gözümüzle izledik. Halil abi bir tane çok güzel bir levrek kandırdı ama kıyıda kaçtı maalesef. Ben de bir tane turna kaçırdım. Bir tane ufak bir turna yakaladım. Onun dışında ortalama boy levrekler geldi. Balığın çok saldırgan olmadığı, çok seçici olduğu bir günde çok şükür hani biz yine balık kandırmayı, balık almayı başardık. Özellikle ilk başta çok zordu. Gerçekten balıklar atlamıyordu yani. Bayağı dip oyunlarıyla kandırmaya uğraştık. Yine zman grupz ile bugün avlandım. Güzel, keyifli bir gündü. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler.